Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Kaktüs Adam'ın birinci bölümüyle karşınızdayız. Karşınızdayım ben. Karşındayım ben. Söyleyeyim. Bu ne? Lan dönmez yazılmıyor, donmez yazacağım. Ne? Bunun elinde şey var. Kaktüs şeyi var, elması. Bu da alırken galiba akşam şey olmuş. Kaktüs adam olmuş. Gittikçe değişmiş, gelişmiş ve en sonunda böyle olmuş. Bir oha, hayalet çıktı. Michael. Michael Jackson, Michael Jackson. De. Nereden silahını? Yürü lan, yürü lan, yürü lan, yürü lan, yürü lan, yürü lan. Abi ya, sadece kasayı almak istedim ya. Neyse.
Arkadaşlar hiç konuşmuyorum ya. Çok sinirliyim çünkü. Kaç kere düştüm ya. Oyunun sesini birazcık kısacağım. Böyle olmadı. Tamam, bu yeter. Arkadaşlar ya. Bu oyun. Lanet oyun. Arkadaşlar lanet oyun bu. İlk defa silah alacaktı. Kart fırlatıyor o da. <laughs> Al sana kart. Hediye olsun. Play kart. Oyun kartı. Hı? Allah. Allah. Hoppa! Bu oyun kartı fırlatacağım sana. İster misin oyun kartı? Oyun kartı. Bırak lan. Şunu. Çok dandik bir şeymiş. Of. Hı. Ana. Gel lan. Lan. Üstte bir şey geldi. Aa! Aa! Lan. Siz kime aynı şekil yaptınız lan? Dur. Ben geçebilir miyim artık? Çabuk. Upgrade derim. Arkadaşlar bu bölümü şey yapamazsam, yani geçemezsem de başka bir bölüm, yani bu videonun kotası dolursa ben de videoyu durdurmak zorunda kalacağım. Evet, 6 dakika yaklaşıyor. Ha, git lan.
Lan! Kime şekil yapıyorsunuz? Hı. Neyse. Hı. Aha sopa çıktı. Hıyar çıktı. Hıyar çıktı lan. Hıyar çıktı lan. Hıyar çıktı lan. Git lan. Bu bölüm olmazsa burada sonuna girelim ya. Bizi boşuna çıkartıyorsan valla seni var ya polise şikayet edeceğim. Nereye götürüyor oğlum? Ha. Sağ ol. Allah düşüyor. Zor düştük. Hı? Neyse. Benimle oynama. Söyledim sana cansını zorlama. Gebereceğim. 8 dakika oldu lan. Arkadaşlar videoyu durdurayım, şuraya bir geçeyim ya. Evet arkadaşlar, şimdi arenaya gireceğiz. Lan! 15 kişiye saldırdım. Vurdum vurdum saymadım. Vurdum vurdum saymadım. Yumruk yedim durmadım. Yere düştüm caymadım. Tek başıma savaştım. Hepsini yerden topladım. 15 kişiye saldırdım. Vurdum vurdum saymadım. Vurdum vurdum saymadım. Yumruk yedim durmadım. Yere düştüm yaymadım. Tek başıma savaştım. Hepsini yerden topladım. Oo, Michael Jackson yaparak gittik. 15 kişiye saldırdım. Vurdum vurdum saymadım.
Arkadaşlar, bu bölümün de sonuna gelelim. Diğer bölümde görüşmek üzere. Görüşürüz. Bay bay.